Merhaba arkadaşlar, Uğur Engin Mavininsuları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu platformda sizlerle birlikte bir kez daha olmaktan büyük mutluluk duyduğumu, gurur duyduğumu hepinize belirtmek isterim. Euromos ve Mavi Kokulu Şiirler adlı eserlerim gerçekten sizler tarafından beğenildi. Çok teşekkür ediyorum, hürmetler ediyorum. Sadece kanalımız yavaş yavaş büyümüyor. Değerli dostlarımdan kitabın ikinci bölümü içinde ne zaman çıkacak diye istekler geliyor. Bir an önce çıkacak çünkü bir taraftan da yazmaya devam ediyorum. Kanalımı daha da büyütmem gerekiyor. Abonelik sayımı arttırmam gerekiyor. Abonelik sayımı arttırabilmem için sizlerden de yardım ve destek bekliyorum. Bu yardım ve desteği sosyal medya ağınızda, platformlarınızda sizin için bir sakıncası yoksa kanalımı paylaşabilir, bana destekte bulunmuş olabilirsiniz. Ayrıca beğenileriniz kanalın görünürlüğünü arttırıyor. Daha çok kişiye ulaşmamızı sağlıyor. Beğenilerinizi esirgemezseniz de çok mutlu oluruz deyip bugünkü programa başlayalım artık. Euromos'tan Yeni Boyut ve Evrenin Muhafızları'nın birinci kısmı okumuştuk. Şimdi ikinci kısmı okuyacağız. Ardından Mavi Kokulu Şiirler'den bir şiir okuyarak programımızı kapatacağız. Hadi o zaman. Sevgili dostlar, Euromos'a kaldığımız yerden, yani Yeni Boyut ve Evrenin Muhafızları'nın ikinci bölümünden devam ediyoruz. Başlayalım bakalım. Uko, onların Moloch olduklarından o kadar emindi ki, bu yaratıkların her türlü fetbazlığı yapabildiğini de düşünmeden edemiyordu. Bir bölümünü bu düşüncelere ayırdığı zihninin diğer kısmını kendisine geçmiş olsun iyi niyetlerini sunanlara verdiği karşılığa kullanıyordu. Koridora bu halet-i ruhiye ile ilerlerken kendini önce iskele güvertede buldu. Ardından iskele baş omuzluğa kadar ilerledi. Burada ellerini bordoya yaslayıp soğuk havaya aldırmadan esen rüzgarın bereketini ciğerlerinin en ücra köşelerini serinleterek hediyelendirdi. Hava çok temizdi. İçini kemiren bu yarayı biriyle paylaşmak zorundaydı ama kiminle? Gemide bildiklerini paylaşabileceği biri mutlaka olmalıydı. Zaten eğer paylaşabileceği biri bu gemide bulunmuyorsa şu anda bedavadan yaşıyordu. O zaman da çekinecek fazla bir şey yoktu. İyice sertleşen rüzgar saçlarını dağıtıp yüzünü yakarken Biri mutlaka olmalı diye fısıldadı. Mutlaka biri vardı. Bu Allah'ın belası yerde sadece kendisi insan olamazdı. Birden aklına Martin gelmişti ki, "Bay Uko, tanrım ayaktasınız." Ses tam arkasında ona doğru ilerleyen Martin'den geliyordu. Martin'in ses tonundaki güvenli ifade Uko'nun irkilmesini engellemişti. İskele başomuzlukta bunlar yaşanırken kaptanın kamarasındaki toplantı tüm hızıyla sürmekteydi. Mert ve Fuat'ın anlattıkları Demirhan kaptanının canını iyice sıkmıştı. Aslında seyre başladıklarından beri normal bir an yaşasam dişimi kıracağım diye az serzenişte bulunmamıştı efendi kaptan. Yine de anlatılanlara olan şaşkınlığını gizleyemiyordu. Mert ve Fuat'ın anlatımını sonlandırdığı anda biraz kafasını toplamak, biraz da olaylara hakim olmak amacıyla şimdi konuşmalarınızın bir özetini yapalım, bakalım bir şey atladık mı deyip söze başlamıştı ki Martin'i atlatan Uko soluğu kaptan köşkünde almıştı. Uko da anlatacaklarım var deyince Demirhan onu susturup biraz beklemesini söyleyerek tekrar dalış bilgilerini özetlemeye başladı. Denize daldınız. Yukarıdan baktığınızda batık bir şehri andıran dip yapısı, yanına indiğinizde tamamen değişiyor. Bir mağara girişi var, etraf katil yosunlar ile ve bir tür jel gibi bir şeyle kaplı. Mağaranın sağ ve sol yanlarındaki kovuklardan tok bir ses geliyor fakat ne olduğunu anlamak için kafa yormadınız. İlk iş olarak mağaraya girdiniz. Su seviyesine çıktığınızda mağarada sizi şoka sürükleyen soft ışıklı tüneli gördünüz. Ve hiç vakit kaybetmeden mağaranın içindeki kayalıklara tırmanıp şnorkel ve tüplerinizi emniyetli bir yere gizleyerek tünele girdiniz. Tünelin duvarları tüm mekanı saran adeta tarih öncesine ait efsanevi figürler ile bezenmiş, etrafı saran mavi soft bir ışık ve hoş bir musiki var. Mağaranın içindeki tünel size büyük bir saraya ya da katedrale açılan holü andırdı. Bu holde biraz ilerleyince karşınıza bu sefer 1500'lü yılları andıran büyük ve işlemeli devasa bir tunç kapı çıktı. O ana kadar ilginizi çekmeyen fakat kapının yanına vardığınızda dikkat ettiğiniz bir durum da rahatça nefes alabiliyor olmanızdı. Demek ki bir hava akımı mevcuttu. O andan itibaren bu durumu ayrıca özen göstererek kapının diğer ucuna geçmeye karar verdiniz. Kapının üzerindeki yosunlaşmış ve korozyondan neredeyse kaybolmuş tokmağı Her ne kadar zor çevirdiyseniz de kapı o kadar kolay ardına kadar açılmış oldu. Burası depo gibi bir yerdi. Her yer istif edilmiş, sayısız ahşap sandıklarla doluydu. Sol uzak duvarda bugünü andıran çelik bir kapı vardı. Kapının gıcırtısını duyduğunuzda hemen sandıklardan birinin ardına saklandınız. Mekana giren dört kişi sandıklardan birkaçını almış, geldikleri yöne doğru ilerlemişlerdi. Onlar gözden kaybolup çelik kapıyı kapattığında merakınıza gem vuramayıp sandıklardan birini açmayı başardınız. Sandık ağzına kadar silahlarla doluydu. Ancak ne mermileri, ne tipleri, ne de şeceresi belli değildi. Bu arada yine ilginç bir ayrıntı, içeride parlak bir ışık var ancak ne orada ne de tünelde bir ışık kaynağına rastlamadınız. Sanki her yer kendinden aydınlık. Bu mesele ile ilgili iki önemli şey fark ettiniz. Birincisi, depoyu andıran parlak ışıklı beyaz floresana benzer renkteki odadan tünele ışık sızmıyor. 1500'lü yılları andıran o büyük tunç kapı ardına kadar açık olduğu halde sanki tünelin içinde o parlak ışığı yok eden bir ışık emici var. İkincisi ise ne tünelde ne de depoyu andıran o odada gölgenizin olmadığını fark ettiniz. Gördüğünüz ışıkların kaynağı sanki her yer gibiydi. Daha fazla oyalanmadan sandığı kapatıp seri bir şekilde girdiğiniz yoldan gemiye dönmek için denize indiniz. Mağaranın ağzından çıkarken sağ ve sol yandaki tok seslerin daha da arttığı dikkatinizi çekti. Sonra oradan da uzaklaşarak aşağıdan yukarıya doğru baktığında gemimizin silüetini gördünüz. Gemiye biraz yaklaştığınızda 2 yıldır havuza girmememize rağmen karinamızda hemen hemen hiç kekamoz olmadığını fark ettiniz. Biraz daha yaklaştığınızda bu sefer ilginizi başka bir şey çekmişti. Tutya benzeri bir şekli olan karinaya çakılı şeffaf materyal ile karşılaştınız. O materyallere yaklaştığınızda sualtı kronometrelerinizin durduğunu fark ederek vakit kaybetmeden soluğu gemide aldınız. Doğru mu anlamışım? Mert ve Fuat onaylarcasına başlarını sallarken birden kamaranın kapısı bir kez daha açıldı. İçeriye telaş içinde giren bu sefer Ali Kemal Reis'ti. Nefes almadan bir şeyler anlatmaya başlamıştı bile. Hepinizin burada olduğuna çok sevindim. Uko'nun yüzüne bakarak, zira şu Uko var ya bana çok enteresan geliyor sevgili amirlerim. Sanki bizim haberimizin bile olmadığı çok şey biliyor gibi sözleriyle gözlerinin Uko'ya çevrilmesine sebep oldu. Demirhan, seni bu düşünceye iten nedir Ali Kemal diye sorunca güverte Lostromos'u anlatmaya devam etti.
Revir kamarasından geçiyordum. İçeriden gelen telaşlı patırtıları duyunca ilgimi çekti. Oralarda oyalanmaya karar verip bir şeylerle uğraşıyormuş gibi davranarak içeriye kulak kesildim. Duyduklarım pek net değildi ancak nedense Doktor David'in Uko'yu ortadan kaldırmak istediği kanısına kapıldım. Kıyamet kopar gibi odanın içi gürleyince önce bir duraksadım, sonra kaybettiğim vakte sinirlenip daldım içeriye. Bay Uko ve Dickens ayaktaydı. Oysaki odadaki varlığından emin olduğum Doktor David Cohen içeride yoktu. Durumu idare etmek için hemen Uko'nun sağlığını sordum. İyi olduğu cevabıyla beni geçiştirdiklerinde ise odadan ayrıldım. Kaptanın doktorun içeride olması gerektiğinden eminsin değil mi Ali Kemal sorusu üzerine bu sefer Uko anlatmaya devam etmişti. Sizi uyarıyorum kaptan. Anlatacaklarım size deli saçması gibi gelebilir. Ancak hepsi doğrudur. Onun için beni iyi anlamanız gerekiyor. Ve ikinci kısmın da sonuna geldik. Değerli dostlar, şimdi şiir vaktimiz geldi. O halde Mavi Kokulu Şiirler'den okumaya başlayalım bir tanesini. Umarım beğenirsiniz diyelim ve başlayalım. Gün batımı. Kalmadı şu keşmekeşte velvelenin kulak tırmalayan sedası uzaklardan. Bir kızıl sessizlik çınlamakta şimdi alev alev çağlayan mavi ufuklardan. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.